Merhaba arkadaşlar, bugün dondurma çikolata yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, Esila'yı duydunuz. Şimdi dondurma squishy için boyalarımız hazır ve başlayacağız.
Anne bir kere ben seninkini beğenmiştim.
Ne?
Bir kere şu kutuyu yapmıştık ya, beğenmiştim.
Evet, bir önceki squishy'miz bebek squishy'ydi değil mi Esila?
Evet.
Şimdi Esila dondurmayı çok seviyor arkadaşlar. Dondurma squishy yapıyoruz ve rengarenk dondurma squishy'lerimiz olacak. Değil mi Esila? Şimdi arkadaşlar tripoda bağlayacağım telefonu ve başlayacağız. Ben çizeceğim. Esila ile beraber yapacağız.
Evet.
Evet, şimdi dondurmamızı çizmeye başladık biz. Şöyle dondurmamızın toplarını yaptık. Üzerine de böyle vişneyle süsledik. Çok güzel külah yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz çizimimizi bitirdik. Boyamaya başladık bile. Evet, şimdi şahane bir dondurma squishy gelecek. Rengarenk yapacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak. Şimdi hızlıca boyamamızı bitiriyoruz. Ya şu dondurmanın tatlılığına bakar mısınız? Çok beğendim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bantlayacağız. Arkalarının altında başka bir kağıt koyacağız. Ondan sonra arkalı önlü bantlayacağız. Keseceğiz makasla her tarafını. Evet arkadaşlar, squish'imiz bitti. Bantladık dışını ve arkasını bantladık. Şimdi şöyle bir boşluk bıraktım yukarıdan. Buradan poşet koyacağız arkadaşlar.
Bu kafayı da böyle.
Şu şekilde şişkin olacak poşeti koyup. Şöyle kalem var mesela, bir tane kalem.
Ay, okey.
Evet, böyle arkadaşlar aşağıya kadar sokuyoruz.
Okey.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunun ağzını da bantladık mı? Tamam. Birazcık daha aşağıya koyayım.
Şimdi
Şimdi şöyle bunun ağzını da bantladık mı bitti.
bitmedi.
Bitti squish'imiz.
Bir tane Yapacağız.
Şimdi üstüne renkli şeyler yapacağız Esila. Şunlardan. Evet, şimdi dondurmalarımızı çizdik arkadaşlar. Hızlı hızlı boyuyoruz. Ondan sonra arkalı önlü bunları bantladık. Ben bu 4 rengi yaptım. Arkasından bir sayfa daha farklı renklerini yaptım arkadaşlar. Şimdi şöyle şekillerine göre çizip sonra kesiyoruz makasla arkadaşlar. Arkalı önlü bunlar bantlandı arkadaşlar. Bantlandığı için çok parlak ve uzun kullanabiliyorsunuz bunları. Şimdi biz burada 4 tane rengi size gösteriyorum ben. Ben daha çok renk yaptım arkadaşlar. Siz de istediğiniz herhangi bir rengi kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu dondurma toplarımız çok renkli ve çok güzel oldu. Biz çok eğlendik. Size de tavsiye ediyorum. Bunun oyun videosunu da sizinle paylaşacağız en kısa zamanda. Dondurma seven çocuklar bu etkinliğine bayılacak arkadaşlar. Evet, şimdi bitti bizim dondurma toplarımız. Bunları squishy ile birleştirme zamanı. Evet arkadaşlar, dondurma squish'imiz bitti. Esila beğendin mi?
Evet.
Evet, biz arkadaşlar çok eğlendik.
Kulaklarını.
Külahlarımızı da yaptık. Bir dahaki videoda sizinle paylaşacağız.
Bir tane daha kulak.
Çok güzel videolarımızı çektik arkadaşlar. Değil mi Esila?
Anne çok beğendim.
Bir daha yapalım mı böyle squishy'ler?
Evet. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.